Biz susuyoruz, tabağımız konuşsun.
Ya herkes işini yapsın dedik bu video başlarken.
Ağlıyorum ya, şu an ağlıyorum. Aman.
Yakın çek.
Dur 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 dur. Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin. Biz bugün hamburger yapacağız.
Evet ama maalesef yine et hamburger değil, tavuk burger yapacağız. Çünkü Aylin et yemiyor. Ama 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 yine dillere destan bir hamburger yapacağız.
Ağzınızın suyunu akıtacak türden diyelim.
Kesinlikle. O zaman ne yapıyoruz yine? Ben sabitlemeye gidiyorum. Yine geldik masamıza.
Yine.
Ben kıracağım. Niye? Tavuk doğrayacağım yine. Şöyle tavuğumu alayım.
Yok be, o kadar da belki olmayacaksın.
Yok ya ben iz ben izliyorum, millet de izliyor.
Al.
Yani ben şöyleyim yani videolarda. Şöyle.
Ha, boyuma yetişmez.
Neyse, önce küçük bir özet geçelim. Ben tavuk burgerleri hazırlarken tavuk köftelerimizi aynı da karamelize soğanları hazırlayacak. İşte yanına patates de hazırlayacağız vesaire vesaire.
Ben yine ağlayacağım.
Evet.
Yine işin yükü bende hayatım, farkında mısın?
Ya işin yükü sana değil, bu tavuğu doğramak gerçekten zor ya.
Ya yok be, zor. İki bıçak vuruyorsun.
İki bıçağı yerde vuruyorum ama.
E hayatım, bu haftaki sponsorumuz kim?
Vallahi hayatım bu hafta sponsor bulamadık. Çünkü hiç bulamadık.
Neden? Daha sponsor bulmak için kırk fırın ekmek yememiz lazım.
Bize sponsor olmak isteyen var mı? Altı yorum olarak yazsın, biz seçelim yani.
Şey,
<laughs> Çok kaliteliyiz ya. Yani herkesi seçmiyoruz.
şimdi markalar kapımızda sıraya girdi.
Evet.
Bizim bıçağımızı kullanın, bizim masamızı kullanın.
Aslında birisi masa hediye etse güzel olur. Ben ben beni kurtarmış olur yani bu eziyetten.
Ya sen kimsin?
Ben Çağrı. Çağrı Usta. Artık usta olduk. Millet e ne yapayım, millet usta demeye başladı.
Niye iki video önce ağlıyordun bana usta deme, bana usta deme.
İki video yaptık. Millet artık usta Çağrı diye çağırıyor bize.
Ha bir de olay ne biliyor musunuz? Geziyoruz. Gezi videosu için açtık biz bu sayfayı. Hani hafta sonları da böyle evde vakit geçiriyoruz. Hani baktık ki gezemiyoruz. Biraz da evde geçirdiğimiz vakti burada sizlerle paylaşalım dedik. Ondan sonra ama şey anlaşılıyor sanırım. Ben ağlamaya başladım. Daha sonra biz yemek videosu tarifi çekiyormuşuz gibi bir algı oluştu çevremizde özellikle. İşte öyle devam ediyoruz şu anda da.
Tavukları ince ince kesiyorum. Hani şu şekilde, şu kıvamda, incelikte. Bak arkası gözüküyor. Bakayım. Aa, gözüküyor.
Ben sana katılamıyorum şu anda.
E boş ver.
Ben iptal.
Ben tek başıma kesiyorum.
Zaten hep yoktum. <laughs>
Tek başıma yapıyorum her zaman gibi. Çok iyi ya. Tamam, bu hazır.
Hayatım sen hazırladın, ben daha doğrayamadım bile.
Bu da hazır. Bunlar her türlü pişer.
Beni hiç kale almıyorsun ya.
Ya herkes işini yapsın dedik bu video başlarken.
Ağlıyorum ya, şu an ağlıyorum.
Ya seni ağlatmayan, ağlatan ben değilim. Onun için önemsemiyorum. Şimdi hayatım.
Abi, Çağrı beni ağlatıyor abi.
<laughs> Bizde erkek dayanışması var artık, bana kızmıyor. Kızmaz da.
Böyle bir şey oldu gerçekten. Geçenlerde eniştem Çağrı abim üç bir oldu. Beni attılar, birbirlerini tuttular. Hayatım bak ben yine artist artist doğrama yapıyorum. Yine beni kesmiyorsun, farkında mısın?
O değil hayatım, bizim bu bıçaklar körelmiş.
Asla beni dinlemiyor ya. Asla beni dinlemiyor. Ya.
Biz kendimizi bıçak için sponsor arıyoruz. Evet. Kendimize bıçak için sponsor arıyoruz. Arıyoruz hala. Ara, telefon çalmadı.
Hayatım.
Ne?
Bazen benden daha kötü espriler yaptığının farkında mısın? Ya kim sana sponsor olacak ya?
Bel- belki annem olur.
Sen daha YouTube'da üç günlük insansın.
Ana kesmiyor ana.
Hayatım.
Hı.
Ben artık gözüm kapalı doğruyorum. Bak bu defa beni tak.
Ya tamam, sen en güzelisi, en iyisi sensin ya. Elini kesme de.
Ya benden bahsediyoruz hayatım.
Ya o kadar çok dikkat çekmeye çalışıyor ki. Anlayamıyorum ya.
Ne yapayım, espri yapamıyorum. Ben de böyle yapmaya çalışıyorum.
Hayatım gözlerim yanmaya başladı ya.
Bir ses duydunuz mu?
Yok, ben duymadım.
Ha, hayatım işin bitti mi? Hadi gel beni çek.
Seni niye çekeyim ya?
İşte şeyi ne kadar ince olduğunu göstereceğiz ya.
Ya hayatım ya.
Yani nasıl doğramamız gerektiğini göstereceğiz ya.
Ya evdeki her kadının standart yaptığı bir şey bu ya. Sanki ekstra bir şey yapıyorsun.
Ha, niye hayatım? Biz bu işe ilk başladığımız, yani mutfakta yemek yapmaya ilk başladığımızda karamelize soğanlı soğanın nasıl olduğunu, olması gerektiğini biliyor muyduk?
Biliyorduk.
Bilmiyorduk be.
Ha biliyorduk.
Bilmiyorduk ya. Şöyle ince ince olması gerekiyor. Ee, bunları yağda kavuracağım. İçerisine şeker ve karabiber ekleyeceğim.
Pane harcını tabağa koyacağım. Tavukları üzerine banacağım. Sonra tavaya atacağım. Vay be, muhteşem. Aynı kısa bir göstereyim. Şu an karamelize soğanı hazırlamaya çalışıyor.
Ya karamelize...
Bu karamelize soğanı kesinlikle deneyin.
Evet, bu çok güzel tat veriyor.
Gerçekten çok güzel oluyor. Zaten sevenler biliyordur. Yani evde denemediyseniz evde de deneyin. Yani biz başardık, tadını tutturduk. Kesinlikle çok güzel.
Evet. Ha, bu arada şey, buna yağı da yarım çay kaşığı, yarım çay bardağı kadar yağ koydum.
Evet, o da önemli. Şimdi bunu bu şekilde karıştıracağız. Dibi tutmasın, öyle yanmasın diye. Şimdi ben kendi özel sosuma geçiyorum. Hamburgerin içerisine koyacağım. Aylin de patatese geçecek. Hadi gelin. Geldik sosumuza. Yani sos çok önemli hamburgerde. Zaten yediğiniz için biliyorsunuzdur. Genelde hamburgerleri soslara göre tercih ediyoruz zaten. İçindeki et hep aynı yani, değişmiyor. Gördüğünüz gibi hepsini içine atacağım. Ne varsa. Ama anlatacağım. Başlıyorum. Öncelikle hardal alıyorum. Hardal.
Tamam, dikkat dersen çevirir misin kamerayı? Çevir.
Kameraman benim.
Başka kimse yok ki kamerayı oraya çevirelim. İkimiz de sadece. Şimdi bundan yine aslında göz kararı. Niye? Kendi isteğinize göre daha çok atarsınız, daha çok koyarsınız ve falan filan vesaire.
Üçte bir oranıydı değil mi?
Onu anlatmak istiyorum ama Aylin de söylemek istiyor. Buyurun Aylin Hanım.
Yok. Buyurun buyurun lütfen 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 lütfen.
Ya yok. Usta sizsiniz. Har, hardal atıyorum. Mayonezi şu şekilde yapıyoruz. Hardaldan üç kaşık attıysanız mayonezden bir kaşık atıyorsunuz. Bunun ölçüsü bu. Evet, üçte bir onu tutturduğumu düşünüyorum. Yine işin püf noktalarından biri, içinde ne var? Gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Sirke. Gözükse de anlaşılmaz yani o.
Evet, Aylin yine bildi. İçinde sirke var.
Çünkü ben koydum.
Tamam. Sirkemizi de attık.
Sirke ne kadardı sevdiğim?
Sen koydun hayatım, ne kadardı sirke?
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı. Evet, yani benim anlatmama izin vermiyorsun.
Evet.
Yani ne anlatacağım? Ne döktüm o zaman anlat.
Tamam ben susuyorum tamam.
Tamam, bu ne?
Gerçekten bu defa sus.
Tamam, söylemiyorum, atıyorum şu an. Ne atıyorum Aylin, sen söyler misin?
O bak bakmadan söylüyorum. Şey e, soğan sosu. Soğan sosu ya da ya da neydi ya onun adı?
Yanlış. Sarımsak tozu.
Sarımsak tozu.
Bunu da attık. Soğan tozu. Şimdi biraz rengini değiştirmek için, hafif de aroma katmak için toz biber atıyorum.
Ne uzattım be.
Toz biberimizi de attık. Ve tabii ki olmazsa olmazımız biraz da acı.
Hayatım sana bu kadar patates yeter mi?
Bana yeter, sana yeter mi?
Bana zaten yeter de.
E tamam o zaman hayatım, sonuçta ben az yiyorum yani.
Bu sana asla yetmez.
Bence de hayatım, o ne ya? Şimdi bunu hepsini karıştırıyoruz.
Canım.
Ben içine daha öncesinde şey de atıyordum. Neydi hayatım?
Sen söyle. Ben söylemiyorum. Hadi bil.
Turşu, he. Salatalık turşusu.
Helal be.
Onu ince ince kesiyorsunuz ve sosun içine atıyorsunuz.
Helal be.
O zaman çok daha güzel bir tat oluyor. Ama maalesef bizde kalmamış ve fark etmedik.
Şimdi karamelize soğanımız oldu. Ee, bunun ben şu an biraz yağından ayırıyorum ki daha fazla kızarmasın diye. Bunun normalde bu kadar fazla kızarmaması gerekiyor. Biz biraz daha böyle çıtır seviyoruz.
Evet, biz çıtır sevdiğimiz için aslında böyle yapıyoruz.
Aynen öyle. Bir tık daha beyaz kalması gerekiyor.
Şu şekilde alayım. Demin biraz kara gözükmüştü ama o kadar değil tabii. Kahverengi kıvamında. Öncelikle tavuğumuzu alıyoruz.
Şap şup.
Pane harcına banıyoruz. Tavuk yok orada.
<laughs> Tavuk kayboldu.
Pane harcına gömdüğümüz tavukları alıyoruz. Ne yapıyoruz? Pişirmiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Cozlatıyoruz.
O zaman dur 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 dur.
Yakın çek.
Başla.
Coz. Ya bu enfes bir şey ya.
Hmm. Hayatım bu yalnız iki kişilik hamburger değil. Bundan dört kişilik hamburger çıkar. Farkında mısın?
Hayatım ben üç kişilik yiyeceğim, bir kişilik de sen yiyeceksin, dört kişi.
Kaç kişilik yiyeceksin hayatım?
Uç.
Ulan ya. Geçtiğimiz videolardan birinde şey diyordu da paşam.
Ya hayatım o kadar çok yapmışız ki.
Az yiyorum. Evet çok yapmışız. Neyse hayatım ben de patateslerimi atıyorum.
Tamam hayatım.
Şimdi ekmekler oldu ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Sıcak çok dokunamıyorum da bence bu efsane.
Tavuklarımız hazır.
Yine of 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 of.
Evet.
Yani bunu <laughs> söylemekten bıkmayacağım galiba.
Yine off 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 bölümündeyiz.
Geldik Çağrı'nın hamburgerini yapmaya.
Üf, ben bu sosa bayılıyorum. Ya bu çok güzel bir şey ya. Hem zaten hamburger aslında iyi bir tat veren şey sostur yani. Öncelikle et dersek ikinci şey de sos. Al bakayım.
Bu benim aram. Bu da Çağrı'nın arası. Benimki Çağrı'nınkinin yavrusunun yavrusu. Hayatım bu çok oldu bana ha.
Bence de sen onu nasıl yiyeceksin ya?
Ben bunu yiyemem bence. Neyse sen yersin.
Ee, abi benle yarışıyor yani. Ben al, fazla diyorum da kendisi de almaya çalışıyor.
En büyük rakibim sensin.
Hiç de istemiyorum.
Yok ya istemiyorum. Şu hamburgerin tadını bozmayalım. <laughs> Benimki de bayağı büyük oldu, şuna bak.
Ohohoho. Sonuç bu. Hım. Ve biz hamburger yaparken çok büyük bir şey unuttuk. Ne unuttuk hayatım?
Cheddar peyniri.
Maalesef. Hemen şimdi onu koymaya çalışacağız.
Elim yandı.
Evet. Cheddarlı hamburger köftemiz.
Bir parçası burada kaldı ha. Nasılsın?
Hazır.
Biz susuyoruz, tabağımız konuşsun.
Yani görüntüsü çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çift kat cheddar, çift kat tavuk, çift kat karamelize soğan. Muhteşem.
Enfes oldu. O zaman ne diyoruz hayatım?
O zaman her zaman gibi
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı,
<laughs> olmayı ve arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.
hatta yine de diyelim, yaparsanız, denerseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.